Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İstanbul Esenyurt'tan geldim. Hakan Usta'yı YouTube'dan buldum. Arabama 1.6 Doğan Selex dispiratör RTFC'ye gittik. RTFC'de sibop ayarı yaptı. Aşağı yukarı bir dünya masraf yaptık. Ama işimiz olmadı. YouTube'dan Hakan Usta'yı bulduk. Evet Hakan Usta. Seni dinliyoruz abi. Aracımızın arızası.
Arabanın arızası hani sabahleyin diyorsun çalıştığım zaman pırpırlama yapıyor ya.
Aynen abi.
O direktmen contanın gözü yaktığından dolayı direktmen pistonun üstüne veriyor.
Evet.
Ha, benzinin yerine suyu yakıp atıyor dışarı. Onu göremiyorsun ama.
Evet abi.
Ha, belli yani. Ondan sonra yani bir sinir kapak yani inmesi lazım. Yani contanın değişmesi lazım. Bu esnada rektefeye gider biliyor musun? Yani hal olur, hal olmayacak bir şey yok. Yani sen o işleri boşuna yapmışsın. Sibop ayarı, beyinler falan onlara uğraşmışsın.
Evet aynen şeylerdir, bujilerdir, kablolardır, dispiratördür, beyindir, modüldür.
Yok, gerek yok. Yok abi.
Bunları hep boşu boşuna yaptırdık.
Yok abi gerek yok kardeşim ya.
Bir sürü masraf yaptık ama arızamız motor çıktı yani.
Abi gerek yok. Görünen köye kılavuz istemez ki. Ben anlamadım.
Aynen abi. Allah razı olsun abi.
Ben bu arabaları bittikten sonra gelsin.
Geldin.
Senin kapağını sökerim. Kendi orijinal contasını rektefede bir taşlamasını yaparım. Çürük falan varsa kaynağına gider. Çürük eğer yüzey bitmişse bunların sinir kapakları ucuz.
Evet.
Kapak alırız. Bir takım contasına bağlar senin kardeşimi gönderirim.
Allah razı olsun abi.
Senden de abi.
Evet, Hakan Usta'nın dükkanı burası. Bak gördüğünüz gibi eski kasa 131.
Evet. Ben tanırım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu benim araç. Buradaki yine böyle aynı çekiciyle gelmiş. Burada yine böyle var. Aa, ileride yine var. Yani Allah razı olsun.
Mart ayı bitti. Yani senin orayı, senin maaş o 4250 gözüküyor ya. Senin orayı 6.